Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde size çokgenler konusunu anlatmıştık. Bugün ise arkadaşlar çokgenlerle alakalı sizlerle beraber soru çözeceğiz. Birinci soru. Yukarıdaki üçgenlerden kaç tanesi dik açılı üçgendir? Arkadaşlar dik açılı deyince hemen bizim aklımıza ne geliyordu arkadaşlar? doksan derece geliyordu. doksan dereceyi arkadaşlar biz noktalı kağıtta nasıl oluşturuyorduk arkadaşlar? Dikeyde arkadaşlar ve arkadaşlar ne olması lazımdı? Yatayda olması lazım. Doğru mu? Şu ikisinin kesiştiği yer arkadaşlar doksan dereceydi. Bakın arkadaşlar şurada A noktasına bakın dikeyde ve yatayda gelmiş arkadaşlar. Öyleyse ben buraya ne diyeceğim arkadaşlar? doksan derece diyeceğim. Yine arkadaşlar dikeyde ve yatayda bir diğer üçgenimizde bakın burada yine kaç derecedir arkadaşlar? B noktası yine doksan derecedir. Burada ise D noktasında arkadaşlar üçgenimizde bakın yatayda ve dikeyde arkadaşlar bakın yine noktalı kağıtlardan gelmiş doksan derece ile kesişmiş. Ama buraya baktığımız zaman arkadaşlar bakın noktalı kağıtta doksan derece oluşturabilmem için arkadaşlar şöyle iki tane arkadaşlar şöyle köşeden gelmesi lazım. Geldiği zaman bu açı kaç derece oluyordu? Noktalı kağıtta doksan derece oluyordu. Bakın burada ise arkadaşlar bakın gelirken e, noktalardan gelmemiş. Dolayısıyla arkadaşlar ben buna dik diyemem. Ama diğer üçü dik olduğu için o halde cevabımız ne olacak arkadaşlar? Evet arkadaşlar bir diğer soru. Yukarıda krokisi verilen pastane, ev ve okul arasındaki açıların büyükten küçüğe sıralanışı hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu soruda bakın e, açıların bir sıralama yapabilmemiz için öncelikle arkadaşlar bu üçgen ikizkenar üçgen mi? Eşkenar üçgen mi? Bakın bir bakalım. Öncelikle bir kenarlarına bakalım arkadaşlar. Şurada bakın e, dikeyde arkadaşlar bir birim. Yatayda ise bakın bir, iki, üç, dört, beş. Bakın uzaklıklar arkadaşlar dikeyde ve yatayda bire beş birim arkadaşlar. Bu kenara bakalım M N kenarına. Burada ise arkadaşlar yine dikeyde bir, yatayda ise bir, iki, üç, dört ve beş olduğu için arkadaşlar K M kenarı ile M N kenarı birbirine eşit oldu. Dolayısıyla arkadaşlar bu üçgen ikizkenar bir üçgen oldu arkadaşlar. Öyleyse ikizkenar bir üçgende arkadaşlar kuralımız neydi? Eşit kolların altındaki arkadaşlar şu açılar da birbirine neydi arkadaşlar? Eşitti arkadaşlar. Yani şunu şu şekilde de diyebiliriz. Öyleyse arkadaşlar biz burada ne diyebiliriz? K açısı ile arkadaşlar yani M K açısının ölçüsü ile arkadaşlar M N açısının ölçüleri birbirine ne olmak, ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Neden? Çünkü ikizkenar olduğu için. Şıklara baktığımızda ise arkadaşlar sadece e, iki kenarın birbirine eşit olan şık B şıkkıdır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır diyeceğiz arkadaşlar. Bir diğer soru. Aşağıda kareli kağıda çizilmiş olan üçgen ne tür bir üçgendir? Şimdi arkadaşlar A B C üçgenine sizle beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar karenin bakın burada arkadaşlar nereden gidiyor? A B kenarından bakın hep köşelerden gidiyor arkadaşlar. Bakın hep köşelerden. Yani ben bunu arkadaşlar köşegen diyebilirim. Bunu bir kare olarak düşündüğümüzde bakın şurası kırk beş derece olur arkadaşlar. Şurası kırk beş derece olur. Karenin arkadaşlar şu köşeleri kaçar dereceydi? doksanar dereceydi arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar köşelerden geçtiği için şu açı kırk beş derece oldu. Bakın A C'ye bakalım yine. Yine A C arkadaşlar yine bakın hep köşelerden geliyor. Köşelerden geldiği için arkadaşlar bakın ben bu açıya da yine e, kırk beş dereceyle geldiği için bu açının toplamı kaç derece oldu arkadaşlar? doksan derece oldu. Peki üçgenimiz öncelikle nasıl üçgen? Dik üçgen. Şimdi D şıkkında dik üçgen var. Peki arkadaşlar biz burada ikizkenar olduğunu nasıl göstereceğiz? Şimdi yine uçlar arasındaki arkadaşlar mesafelere bakmamız lazım. Bakın yataya bakalım bir, iki, üç, dörde. Dikeye baktığımızda bir, dörde bir, iki, üç, dört arkadaşlar. Yine arkadaşlar sayarsak bakın bir, iki, üç, dörde. Burada arkadaşlar yine saydığımızda yine kaç oldu? dört oldu. Yani dörde dört olduğu için bu kenarlar birbirine ne oldu arkadaşlar? Eşit oldu. Öyleyse bu üçgenimiz nasıl üçgen? İkizkenar dik üçgendir diyeceğiz arkadaşlar. Aşağıda kareli kağıda çizilmiş üçgenlerden hangisi geniş açılı üçgendir? Şimdi arkadaşlar geniş açıyı hemen bir hatırlayalım. Ölçüsü neydi? doksan dereceden arkadaşlar neydi? Büyüktü. yüz seksen dereceden ise neydi arkadaşlar? Küçüktü. Şimdi bizim o zaman biz neye bakacağız? doksan dereceden büyük olana bakmamız lazım. Şimdi B şıkkına baktığımızda arkadaşlar bakın bu açı kaç derece? doksan derecedir. Öyleyse arkadaşlar bu şık ne olmaz? Olmaz arkadaşlar. Şimdi bir diğer arkadaşlar. Şimdi A şıkkına bir bakalım. Şimdi A şıkkında ise arkadaşlar biraz önce söylemiştik. Bakın şöyle köşelerden arkadaşlar köşelerden şöyle geldiği zaman bakın köşelerden şöyle geldiği zaman biz ne dedik? Şurası doksan derece dedik. Ama bakın burada bir köşeden gelmiş, bakın köşeden gitmemiş. Şimdi eğer köşeden gelseydi arkadaşlar şu açı doksan olacaktı. Şöyle olsaydı doksan olacaktı. Ama bakın daha doksandan daha büyük bir açıyla gittiği için A şıkkımız ne yapar arkadaşlar? Sağlar. Burada ise bakın C ve D şıkkına bakarsak şimdi şu açımız arkadaşlar ve şu açımıza bakarsak şimdi şu açılar doksanar derece normalde. E, fakat doksan dereceden bakın küçük açıyla gidiyor. Dolayısıyla bu açımız ve bu açımız dar açı. Dolayısıyla dar açı dar açı bu da ne oldu? Dar açılı bir üçgen oldu. Yine aynı şekilde arkadaşlar e, D şıkkımızda da yine bakın bu köşeden geç, gittiği için şu açıya biz ne diyebiliriz arkadaşlar? kırk beş derece diyebiliriz. Burada ise arkadaşlar bakın yine şu köşe açımız doksan derece fakat doksan dereceden küçük bir açıyla gitti. Dolayısıyla arkadaşlar burası da bir dar açı oldu. Dar açı dar açı dolayısıyla burası da ne oldu? Dar açı oldu. O halde cevabımız A şıkkı oldu arkadaşlar.
Aşağıdaki seçeneklerde üçgenlerin bazı kenar ve çevre uzunlukları verilmiştir. Buna göre hangi seçenekte verilen üçgen ikizkenar bir üçgendir? Arkadaşlar ikizkenar üçgen adı üzerinde iki kenarının ne olması lazım? Aynı olması lazım. Şimdi biz üçgenin çevresini nasıl buluyorduk? Üç kenarının toplamı bize çevresini veriyordu. Öyleyse arkadaşlar biz ne yapacağız? on dört ile on biri topluyoruz arkadaşlar. Kaç yaptı? yirmi beş yaptı. otuz yediden de arkadaşlar yirmi beşi çıkardığımda kaç buldum? on iki. Dolayısıyla benim şu kenarım kaç çıktı arkadaşlar? on iki çıktı. Bakın üç kenarı birbirinden farklı olduğu için ben buna ne diyorum arkadaşlar? Çeşit kenar üçgen diyorum. O zaman A şıkkımız ne yapmaz? Olmaz. Burada ise arkadaşlar yine on ile on sekizi topladığımızda bakın yirmi sekiz yaptı. otuz yediden arkadaşlar yirmi sekizi çıkartırsak kaç kaldı? dokuz kaldı. Bu kenarda dokuz oldu. Bakın dokuz, on, on sekiz. Yine arkadaşlar ben buna ne diyorum? Çeşit kenar diyorum arkadaşlar. Dolayısıyla B şıkkımızda ne oldu? Olmadı. C şıkkına geldiğimizde arkadaşlar yine on dört ile on üçü topladık arkadaşlar. yirmi yedi yaptı. kırk birden ise arkadaşlar yirmi yediyi çıkardığımda arkadaşlar kaç kaldı? on dört kaldı. Bakın bu açı, bu kenar kaç oldu arkadaşlar? on dört oldu. Bakın on dört on dört. Nasıl bir üçgendir arkadaşlar? İkizkenar bir üçgendir. C şıkkımız sağlar. D'ye de bakalım. on ile on beş topladığımızda yirmi beş yaptı. kırk birden yirmi beşi çıkardığımızda on altı kaldı arkadaşlar. Bakın bu kenara on altı yazdığımızda arkadaşlar bakın on, on beş, on altı yine çeşit kenar oldu. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı oldu. Bir diğer sorumuz aşağıdaki kareli kağıt üzerinde verilen dikdörtgenlerden hangisinde çizilen köşegenin uzun hangisinin özür dilerim çizilen köşegenin oluşturduğu üçgenlerin ikisi de geniş açılı bir üçgendir. Şimdi arkadaşlar şu köşegenimiz şu. Bakın şu açıya ve şu açıya baktığımızda arkadaşlar kaçar derece? doksanar derece. Dolayısıyla burası ne oldu arkadaşlar? Dik açı oldu. Bize geniş açıyı soruyor. O zaman bu şıkkı eledik arkadaşlar. <clears throat> Şurada ise arkadaşlar B şıkkında ise arkadaşlar bakın şu açılara baktığımız takdirde arkadaşlar yine köşegenimiz bu arkadaşlar. Bize neyi sordu arkadaşlar? Geniş açıyı sordu. Dolayısıyla arkadaşlar geniş açıda dikkat etmemiz gereken açımız doksan dereceden büyük olacaktı. Bakın arkadaşlar şu açıyla şu açı bakın şura eğer köşede şey olsaydı bakın şöyle olsaydı doksan olacaktı. Yine aynı şekilde bu şekilde olsa doksan olacaktı. Ama doksandan küçük olduğu için burası da ne oldu arkadaşlar? Olmadı. Burada zaten bir ee, dikdörtgen gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Dikdörtgeni bir sonraki konumuzda anlatacağız ama bakın köşelerden geldiği için biz burada ne diyoruz arkadaşlar? Bunları doksana derece diyoruz. Dolayısıyla bu da olmadı. Peki D şıkkına bakalım. Arkadaşlar bakın şu açımız. Şurası doksan derece ama bakın doksan dereceden daha büyük bir geniş açı. Yine aynı şekilde arkadaşlar şu açımız doksan derece. Bu açı ise doksan dereceden daha büyük geniş açı. Dolayısıyla iki tane bizim neyimiz oldu? Geniş açımız oldu arkadaşlar. D şıkkımız sağladı.
Aşağıdakilerden hangisi bir çokgendir? Arkadaşlar çokgenin tanımı neydi? Kapalı bir şekil olması lazımdı ve kenarlarının arkadaşlar hepsi doğru parçası olması lazımdı. Arkadaşlar şeklimiz bakın kapalı değil arkadaşlar. Kapalı değil olmadığı için ben buna ne diyorum? Çokgen değildir diyorum. Bakın arkadaşlar şu kalbe baktığımızda bakın burası bir eğri doğru parçası değil, olmadı. Bakın şuralarda ise bakın şu şuraları arkadaşlar şuraya kadar doğru parçaları var bakın üç tane ama şu kenara bakın eğriden oluşmuş ama A şıkkına bakarsak arkadaşlar bütün kenarlarımız arkadaşlar doğru parçası, e, dolayısıyla da cevabımız A şıkkı oldu. Aşağıdaki çokgenlerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar kenarlarına bakalım. Bakın bir, iki, üç, dört. Ben buna ne diyorum arkadaşlar? dört kenarlı. Dolayısıyla bunun adı arkadaşlar nedir? Dörtgendir. Yine arkadaşlar dört kenarlı olduğu için yine bunun adı arkadaşlar nedir? Dörtgendir. Burada ise arkadaşlar C şıkkı da yine dört kenarı olduğu için ben buna ne diyorum arkadaşlar? Dörtgen diyorum. A şıkkında ise arkadaşlar bakın beş kenarlı olduğu için ben buna ne diyorum arkadaşlar? Beşgen diyorum. O zaman benim cevabım A şıkkı oldu. Bir diğer soru. Yukarıdaki süslemede aşağıdaki çokgenlerden hangisi kullanılmamıştır? Arkadaşlar bakın burada bakın dört tane üçgen kullanılmış. Dolayısıyla üçgenimiz var arkadaşlar süslemede. Bakın ortada bir tane arkadaşlar bakın dört kenarlı bir tane dörtgenimiz var. Aklınıza hemen kare gelebilir. Ama kenar uzunluklarını bilmiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla da ben buna ne diyorum arkadaşlar? Dörtgen de kullanıldı. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. Bakın beş kenarlı. Bakın bir, iki, üç, dört tane arkadaşlar. Bu yine burada kullanılmış. Beşgen de kullanılmış. O halde ne yok arkadaşlar? Yedigen yok arkadaşlar. Bir diğer soru. Yukarıdaki karesel zeminde verilen çokgenlerden biri ok yönünde hareket ettirilerek kenarları üst üste gelince durduruluyor. Son durumda elde edilmiş olan çokgen kaç kenarlı olur? Şimdi arkadaşlar bu çokgeni ne yapacağız? Buraya getireceğiz. Gelin hadi gelin arkadaşlar beraberce getirelim arkadaşlar. Şimdi şu nokta nereye gelecek arkadaşlar? Buranın üzerine gelecek. Öyleyse şimdi biz önce bir şunu çizmeye çalışalım arkadaşlar. Uzunluğuna bakalım. bir, iki, üçe bir arkadaşlar. Bakın o zaman bu nokta buraya geldiğinde bu nokta ile bu, bu nokta arasındaki e, uzaklık ne eşitmiş? Yatayda üç, dikeyde bir. Bakın sayalım. bir, iki, üçe arkadaşlar bir. Yani bu noktaya geldi. Yani ben şunu arkadaşlar şöyle ne yapabilirim artık? Çizebilirim arkadaşlar. Bakın şöyle şunu şuraya birleştirelim. Sonra arkadaşlar bakın yukarı doğru kaç birim gitti? iki birim gitti. Bakın yukarı doğru şöyle iki birim sayalım. bire iki arkadaşlar. Sonra devam ediyoruz. Bakın şunu dikeyde bir, Arkadaşlar yatayda ise bir, iki, üç, dört. Bakın dikeyde bir, yatayda dört arkadaşlar. Yine bizim arkadaşlar bakın şurası dikeyde bir birim, yatayda ise bir, iki, üç, dört. Yani arkadaşlar şu noktaya gelecek. Bakın şu noktayı da şöyle çizelim. Artık arkadaşlar bizim şeklimizi bakın şöyle hepsini boyayacak olursam arkadaşlar. Bakın hepsini şöyle boyuyorum. Hepsini şöyle boyayacak olursam arkadaşlar artık kenarlarını sizle beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı arkadaşlar. Dolayısıyla bizim çokgenimiz kaç kenarlı oldu arkadaşlar? altı kenarlı oldu. Aşağıdaki çokgenlerden hangisinde köşegenler yanlış çizilmiştir? Arkadaşlar biz köşegenin tanımında ne demiştik? Köşegen komşu olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçasıydı arkadaşlar. Bakın buradan buraya çizilmiş arkadaşlar. Bu nokta ve bu nokta komşu, komşu olmayan bu. Dolayısıyla arkadaşlar burası doğru çizilmiş. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu noktadan bu nokta ve bu nokta ortak komşu olduğu için komşu olmayan nokta arkadaşlar burası. Dolayısıyla bu doğru çizilmiş. Arkadaşlar beşgeni hatırlarsanız beşgenin içerisinde ne çiziyorduk arkadaşlar? Beşgen çiziyorduk. Hatta şunu söylemiştik arkadaşlar. Kenar sayısı köşegen sayısına eşit olan tek çokgen arkadaşlar neydi arkadaşlar? Beşgendi. Öyleyse arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş hepsi arkadaşlar köşelerden geliyor. Bu da doğru. C şıkkına bakalım. Bakın şu doğru çizilmiş arkadaşlar. Ama buna bakarsak arkadaşlar bakın köşeden köşeye gitmemiş arkadaşlar. O halde cevabımız da hangi şık olacak arkadaşlar? C şıkkı olacak. Bakın e, A şıkkıyla D şıkkı zaten birbirine benziyor arkadaşlar. Bunlar da birbirine nedir? Aynıdır arkadaşlar. Evet. Aşağıdakilerden hangisi geniş açılı bir üçgenin iç açıları olabilir? Arkadaşlar geniş açıda neydi? Bir açısı doksan dereceden büyüktü. Bakın doksan derece. Bu doksan dereceden küçük. doksan dereceden küçük. Bakın burada yüz on var. Dolayısıyla ben buna nasıl bir üçgen diyorum? Geniş açılı bir üçgen diyorum. Evet, bir diğeri yeni nesil diyebileceğimiz soru şekilleri arkadaşlar. Sosyal bilgiler dersinde proje ödevi alan Sezgin minyatür bir kavşak yapacaktır. Bu kavşağı yaparken önce krokisini çizip sonra üç boyutlu proje hazırlayacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu kroki çiziminde yer alan çokgenlerden birinin doğru isimlendirilmesi değildir? Şimdi bakalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şekillerle arkadaşlar bir proje ödevi almış, bir kavşak yapıyor arkadaşlar Sezgin. Bakalım isimlendirmelerin hangisini yanlış yapmış. Bakın biz arkadaşlar isimlendirme yaparken sırayla gitmemiz lazım arkadaşlar. Bakın A B C. Bakın A B C üçgeni doğrudur. Şuna gelelim arkadaşlar. B şıkkına X, Y, Z, T, S, R altıgeni. X, Y, Z, T, S, R. Bakın X, Y, Z, T, S, R. Dolayısıyla doğrudur arkadaşlar. Bir diğeri H M G üçgeni. Bakalım arkadaşlar. H M G üçgeni, bu da doğrudur.
D şıkkına bakalım arkadaşlar. O K. Bakın O L diye gidiyor veya O J diye gidiyor. Bakın önce L veya ne gelmesi lazım arkadaşlar? J gelmesi lazımdı. Öyleyse arkadaşlar D şıkkımız yanlış olacak. Son olarak arkadaşlar yine arkadaşlar bir yeni nesil soru. Güzel sorular arkadaşlar. Şimdi Ayşe'nin elinde otuz üç tane kibrit çöpü varmış. Bu kibrit çöpünün hepsini arkadaşlar e, kullanarak çokgenler elde edecek. Ayşe bu kibrit çöpleriyle çokgen elde ederken bir çokgende kullandığı kibrit çöpünü başka bir çokgende kullanmadığına göre en fazla kaç tane çokgen elde edilebilir? Şimdi arkadaşlar en fazla e, sorduğu için biz e, çokgenlerde arkadaşlar şunu demiştik. En az kaç kenar olması lazımdı? üç kenar olması lazımdı. En fazla istiyorsak en azdan başlamamız lazım. Bir tane arkadaşlar ne çizebiliriz arkadaşlar? Üçgen çizebiliriz arkadaşlar. Sonra bir tane arkadaşlar ne çizebiliriz? Dörtgen çizebiliriz. Bir tane arkadaşlar beşgen çizebiliriz. Bir tane arkadaşlar altıgen çizeriz. Bakın bir toplayalım. Şöyle on, on sekiz oldu. Bir tane yedigen çizsek arkadaşlar yirmi beş oldu. Bir tane de arkadaşlar ne çizebilir arkadaşlar? Sekizgen çizebilir. Yani bunların hepsini arkadaşlar topladığımız takdirde üç artı dört artı beş artı altı artı yedi artı sekiz. Dolayısıyla arkadaşlar topladığımız takdirde arkadaşlar yirmi üç tane arkadaşlar ne oldu? Kibrit çöpü oldu. Bakın e, özür dilerim otuz üç oldu arkadaşlar. Ve bunların arkadaşlar dikkat edin. Biz bir, bir tanesini bir daha kullanmadık ve her birinin arkadaşlar ne oldu? Kenar sayıları birbirinden farklı oldu. Yani üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen, yedigen ve sekizgen. Bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman altı tane ne elde ettik? Çokgen elde ettik arkadaşlar.